Buse sen de Ahmet, Hasan ve Bilal'e benzemeye başladın artık yavrum. Ödevini neden yapmadın?
Hocam elektrikler kesikti, o yüzden annem ödevimi yapamadı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Özür kabahatinden büyük kızım, bu nasıl bir bahane ya? Evet, arkadaki tembel tenekeler, siz neden yapmadınız ödevinizi? Ahmet neden yapmadın ödevini?
Ödev mi? Ne ödevi?
Adama bakar mısın? Daha benim ödev verdiğimden haberi yok. Biz bundan ödev yapmasını bekliyoruz. Gerizekalının cevap verirken suratına takındığı ifadeden zannedersin ki daha ödevin icadından haberi yok. Hasan sen neden yapmadın ödevini?
Hocam araştırma ödevi vermiştiniz ya, internetten araştırın gelin demiştiniz. Tam ödevimi yapacaktım. Bilgisayarın başına bir gittim. Baktım ki bilgisayarım uyku moduna geçmiş. Ben de uyandırmaya kıyamadım hocam.
Bundan sonra hocam ödevimi yapmadım diyen olursa sıfır vermeyeceğim, direkt sınıfta bırakacağım. Bana bundan sonra hocam ödevimi yapmadım demeyin.
Kanka ben ödevimi yapmadım lan. Geçen de Cevdet Hoca ödevimi yapmadım derseniz sıfır vermeyeceğim, sınıfta bırakacağım dedi. Bu herif beni şimdi sınıfta bırakacak ya. Kanka fark eden bir şey yok ki, eninde sonunda kalacaktın zaten. Ha ne oldu? Dönem sonunda değil de dönem başında kalmış oluyorsun işte. Tamam da kanka şimdi Cevdet Hoca'nın karşısına çıkıp da ben ödev yapmadım demek de kolay değil yani. <laughs> Buldum, ona ödev yapmadım demeyeceğim. Ya kanka ödevini yapmamışsın, ne yapabilirsin ki bu saatten sonra? Görürsün kanka biraz sonra ne yaptığımı.
Evet arkadaşlar, inşallah bugün herkes ödevini yapmıştır.
Hocam, hocam derse başlamadan önce bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur söyle Hasan.
Hocam dün akşam misafirliğe gittik. Misafirlikten geldikten sonra misafirler bize geldi. O arada elektrikler gitti. Karanlıkta kardeşim defterimin üzerine su döktü. Ayrıca defterimi de yırttı.
Sen şuna kısaca ödevlerimi yapmadım desene.
Evet hocam ama bunu siz söylediniz. Sınıfta bırakmazsınız artık herhalde.
Ahmet ödevini neden yapmadın oğlum?
Ee, hocam şey için yapmadım hocam. Ee, size bir iyi bir de kötü haberim var. Önce kötüyü mü söyleyeyim, iyi mi söyleyeyim?
Önce kötüyü söyle.
Kötü haber, maalesef ki iyi haber yok.
Ee yani haber yok o zaman.
Evet yok.
Benim de sana bir iyi bir kötü haberim var. Önce hangisini duymak istersin?
Önce iyi haberi söyleyin hocam.
Bu ödevi yapmana gerek yok artık. Bu ödevden kurtuldun.
Peki kötü haber ne hocam?
Sıfır aldın ve bu dersten sınıfta kaldın.
Oğlum benim bütün iyi niyetime rağmen, seni sınıfta bırakmamak için elimden geleni yapmama rağmen ilk defa müzik dersinden kalan bir öğrenci görüyorum. yirmi yıllık öğretmenlik hayatımda ilk defa böyle bir şey başıma geliyor. yirmi yıllık öğretmenlik hayatınızda ilk defa mı başınıza geliyor? Hocam geçen yaşınızı sorduğumuzda otuz beş demiştiniz. Siz on beş yaşında mı öğretmen oldunuz? Oğlum sana ne benim yaşımdan? Sen müzik dersinden kaldığına takılmıyorsun da Da benim yaşıma mı takılıyorsun? Hocam tamam, bana son bir şans verin. Size müzikte ne kadar yetenekli olduğumu göstereyim lütfen. Şarkı söylememe izin verin hocam. Sen şarkı mı söyleyeceksin Hasan? Peki gel söyle bakalım hadi. Hocam şimdi size ne kadar yetenekli olduğumu göstereceğim. Var ya, hayran kalacaksınız bana. Hayran kalmama gerek yok oğlum. Sen de azıcık bir ışık göreyim, seni geçireceğim söz. Evet arkadaşlar, ilk şarkımızın adı Brokoli.
Kayan bir yıldız dilek tutmalı. İnşallah kafama düşer. Ah dileğim tuttu. Yıldız değilmiş bu bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli. Koca gölge döner
Sus oğlum, sus sus! Hocam ne oldu, çok güzel gidiyordum. Niye böldünüz şarkımı? Oğlum böyle şarkı mı olur? Bu şarkıyla sen müzik dersinden geçeceğini mi sanıyorsun? Tamam hocam tamam, başka söyleyeceğim, sinirlenmeyin ya. Bu tarzınıza uymuş olmayabilir ama bakın şimdi söyleyeceğim çok güzel bir şarkı, dinleyin.
Pusettin kıllı bacak, Apusettin kıllı bacak, kıl kıl. Pusettin kıllı bacak, Apusettin kıllı bacak, kıl.
Sus sus, delireceğim, sus! Hocam bunu da beğenmedim demeyin ya. Ya ne güzel şarkı, neyini beğenmediniz? Oğlum bu şarkı mı ya? Bu bildiğin çöp, hiçbir manası yok, anlamı yok, hiçbir şey yok. Böyle şarkı mı olur? Geç yerine, bir sıfır daha verdim sana. Tamam hocam tamam, bir şans daha verin ne olur. Anlamlı böyle, siz hayvanları da seviyorsunuz. Hayvanlarla ilgili anlamlı bir şarkı söyleyeyim lütfen. Ama bırakmayın beni sınıfta, bir dakika. Söyleyeyim lütfen, izin verin. Hasan oğlum bak, bu son şansın, bir daha şans mans yok sana. Beni delirteceksin yoksa düzgün bir şarkı söyleyeceksen söyle.
Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar.
Sus sus Hasan, sus yeter. Hocam bu da mı gol değil? Siz de hiçbir şey beğenmiyorsunuz hocam ama ya. Oğlum yemin ederim kulaklarım kanadı ya. Keşke müzik öğretmeni olmayaydım. Sağır olaydım da duymayaydım şunları ya. Oğlum sen müziğe resmen tepki olarak doğmuşsun. Seni müzik dersinden geçirsem Mozart mezarında ters döner. Müziğe ihanet olur yemin ederim. Sana bir sıfır değil beş sıfır daha verdim. Geç otur yerine.
Arkadaşlar aranızda müziğe eğilim olan var mı?
Müdür bey ben varım. Çok güzel şarkı söylerim. Herkes sesimi çok beğenir.
Başka kimse var mı?
İşte aradığım fırsat. Sonunda şans yüzüme güldü. Müdür bey benim de müziğe eğilimim var. Çok güzel melodike çalarım ben.
Tamam o zaman. Siz şimdi doğruca aşağıya inin. Milli Eğitim Bakanlığı okulumuza piyano yollamış. O piyanoyu üçüncü kata taşımaya yardım edin.
Ne oldu lan? Niye çağırmış müdür seni?
Ya diyor ki sen gerizekalısın diyor. Okulun I Q seviyesini düşürüyorsun diyor. Kendine de çeki düzen ver, çeki düzen vermezsen seni okuldan atacağım diyor. Okulun I Q seviyesini neden düşürüyorum bir türlü anlayamadım bunu.
Zaten anlayabilsen düşürmezsin oğlum. Anlayamadığın için düşürüyorsun işte.
Yalnız Hasan, bugün bana yarın sana.
Nasıl yani, anlamadım.
Bugün beni saçma bir sebepten okuldan atarlar, yarın da seni saçma bir sebepten okuldan atarlar. Bu müdürden kurtulmamız gerekiyor.
Ne yapacağız, nasıl kurtulacağız? Elimize çomak alıp okulun kapısında bekleyip gelme lan git bu okuldan mı diyeceğiz adama?
Vallahi aklımda bir plan var ama bu işi yapsan yapsan sen yaparsın Hasan.
Plan mı? Senin aklında plan mı var? Oğlum sen evin yolunu zor bulan adamsın lan. Ne planı?
Kanka şimdi müdürün odasına gidip yeter lan öğrencilere yaptığın zulüm, ya buna bir son ver ya da sonun çok kötü olacak diyeceksin.
Ee ne diyecek müdür? Tamam abi son mu veriyorum diyecek.
Ne oldu Hasan? Normalde mangalda kül bırakmazsın. Ne oldu, tırstın mı? Oğlum bütün çatışmalar yiğitliğin şanındandır. Bak Truva Savaşı'na mesela tarihe yön vermiş. Gerçi o karı kız meselesinden bununla pek alakası yok ama.
Lan orada bile tahta atın içine girip mekana dalmışlar. Sen beni mayın eşeği gibi öne sürüyorsun. Patlatır lan adam beni.
Olur, o da olur kanka. Odanın içinde kameralar var. Müdür seni ezerken kameralar kaydeder. Biz de müdürü Milli Eğitim Müdürlüğü'ne şikayet ederiz. Milli Eğitim Müdürü de gelir görüntüleri izler, sonra müdürü işten atarlar.
Oğlum sana salak malak diyorlar da bildiğin Orta Doğu projesi gibi plan kurmuşsun lan. Yok arkadaş bana gelmez.
Kanka sen Fatih Sultan Mehmet'in torunusun. Fatih Sultan Mehmet ne demiş? Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın diyerek yaşattığınız yılanların bir sonraki hedefi siz olursunuz. Üç gün sonra benim gibi okuldan atıldıktan sonra bugüne dönmeyi isteyeceksin. Ve o gün şöyle diyeceksin. Keşke o güne dönsem de o yılanın başını essem.
Aaaa, gidiyorum.
Nereye?
Yılanın başını ezmeye.
Ne zaman bitecek bu işler? Of ya of. Ne oluyor oğlum? Ahıra girer gibi giriyorsun.
Ahıra girer gibi girmiyorum. Zaten ahıra giriyorum.
Oğlum bak git, sabahtan beri zaten okulun işleri yüzünden anam ağladı.
Ananın adresini ver de güldüreyim o zaman.
Ne diyorsun lan sen?
Allah! Ulan dört korkusundan ışınlanmayı buldum. Mars'a gelmişim lan. Nasıl döneceğim ben şimdi dünyaya? Dünyaya dönsem okula nasıl gideceğim ben? Ulan Muhittin, ulan Muhittin hep senin yüzünden. Hasan ne oldu oğlum? Teneffüste okulun bahçesinde bana bakıp bakıp gülüyordunuz. Sokak köpeğiyle oynuyordunuz ya hocam. Ee ne olmuş oynuyorsam oğlum? Komik olan tarafı ne bunun? Hocam komik olan tarafı Allah'ın sokak köpeğine sanki eğitimli köpek muamelesi yapmanız. İşte gel oğlum, git oğlum, sizi anlamaz ki o. Vallahi oğlum bence anlıyordu beni. En azından sizden daha fazla söz dinliyordu. Yuh hocam yani. Köpek o kadar zekiydi, konuştu falan da dersiniz şimdi siz. Evet aynen konuştu benimle. <laughs> Hocam güldürmeyin beni. Peki ne dedi? Şimdi dersine gireceğin sınıftaki eşeklerle boşa uğraşıyorsun dedi. O eşekler eşekliklerinden vazgeçmez, adam olmazlar dedi.
Hocam buyurun, neden beni böyle apar topar çağırdınız?
Oğlumuz Ahmet'in yanında oturan Hasan'dan kopya çektiğini tespit ettim.
Ahmet'in kopya çektiğini mi tespit ettiniz? Allah Allah, nasıl oldu peki bu olay?
Hasan'la Ahmet'in yazılı kağıtları birebir aynı.
Yani ikisi de aynı cevapları vermiş olamaz mı?
Birinci soruda Malazgirt Savaşı'nın tarihi nedir diye sormuşum. İkisi de bin yetmiş bir cevabını vermiş.
E hocam bu mu kanıt yani? Bu hiçbir şeyi kanıtlamaz ki.
İkinci soruda İstanbul'u kim fethetmiştir demişim. İkisi de Fatih Sultan Mehmet yazmışlar.
Hocam anlayamıyorum, ne demek istiyorsunuz? Ahmet geri zekalı, bunları bilemez mi demek istiyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz? İkisi de iki soruyu da bilmiş. Bu kopya çekmiş anlamına gelmez ki.
Üçüncü soruda İstanbul kaç yılında fethedilmiştir demişim. Hasan yazılı kağıdına bilmiyorum yazmış.
E Ahmet de mi bilmiyorum yazmış?
Hayır Ahmet, Hasan bilmiyorsa ben de bilmiyorum yazmış.
Vay geri zekalı.
Ne demek mendille vurdum oğlum? Çocuğun ağzı yüzü mosmor, kaşı gözü patlamış, kan içinde ağzı burnu. Mendille vursan öyle mi olur?
Hocam vallahi billahi mendille vurdum ya.
Oğlum bak doğruyu söyle. Kavga ettiğin için ayrı, yalan söylediğin için ayrı disiplin cezası vereceğim sana.
Hocam yani benim mendil dediğim yer elim. Ben hep burnumu elimle silerim. Elim mendilim olmuyor mu o zaman işte?
Hasan evden kahvaltı etmeden geldin yavrum herhalde. Boş boş bakıp duruyorsun yine. Bak burada elma var. Ye de biraz karnın doysun, aklın çalışmaya başlasın.
Yok hocam, ben elma yemem, elma öldürür.
Neden oğlum, neden öldürsün? Zehirli mi bu elma? Masalda mıyız biz? Prens öpünce de uyanırız de de tam olsun bari.
Yok hocam, zehirli değil, vitaminli.
Herhalde vitaminli. Meyvanın içinde ne olacak? Vitamin olacak. Yok elma öldürür möldürür. Ne zırvalıyorsun sabah sabah Hasan sen yine?
Hocam elmanın içinde ne var? Vitamin var. Vitamin alırsanız vücudunuza ne olur? Aklınız çalışır. Aklınız çalışırsa çok para kazanırsınız. Çok para kazanırsanız sevgiliniz olur. Sevgiliniz olursa çok strese girersiniz. Stres de kanser yapar. Kanser de adamı öldürür hocam. Bir elma yemekten neler geldi başımıza.